Şiddetli öksürük, ödem ve hazımsızlığa çok ama çok iyi gelen elma çayının başka faydaları nelerdir, nasıl yapılır veya elma çayı zayıflatmaya yardımcı bir içecek midir gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bu video içerisinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak hiç bekletmeden elma çayı nasıl yapılır bundan bahsedeyim. Evde elma çayı nasıl yapılır? Öncelikle bundan bahsedeyim. Çünkü hazır çayları pek çok kişi artık tüketmek istemiyor. Poşet çaylardan hem lezzet bakımından hem de vitamin bakımından eksik kalındığını düşünenlerdenseniz siz de bu tarifi uygulayabilirsiniz. Elma çayını şu şekilde hazırlayabilirsiniz. Öncelikli olarak bir bütün elmayı dilimleyip kabuğundan ayırıp ve iç çekirdeklerini de çıkardıktan sonra üzerine 2 su bardağı kadar su ekleyerek kaynatın ve ardından 10-15 dakika kadar demlenmeye bırakın. Sonrasında süzerek tüketebilirsiniz. Sade tüketmek istemediğinizde ise bu tarifin içerisine zencefil, zerdeçal, limon, yeşil çay, tarçın, nane, adaçayı, ıhlamur veya ayva da katarak daha da lezzetlendirmek elbette ki mümkün. Elma çayının faydalarından bahsetmek gerekirse antioksidan açısından çok zengin olan elma çayı bağışıklık sistemini güçlendirmekte. Yüksek oranda A, C, E ve D vitamini içeren elma çayı toksin maddelerin vücuttan atılmasını sağlayarak başta göz sağlığı, dolaşım sistemi ve boşaltım sistemi üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Bunun yanı sıra özellikle tarçınla birlikte tüketildiğinde içeriğinde yer alan manganezin etkisiyle kolesterolün düzenlenmesinde etkin bir rol oynar. Ayrıca tarçın ile birlikte kan şekerini düzenleyici etkisi de elma çayın diğer faydaları arasında yer almaktadır. İçerisinde yer alan B6 vitamini sayesinde oksijenin kanda taşınmasını destekleyen elma çayı beyaz kan hücresi yapımında da önemli rol oynadığı bilinmektedir. Elma çayı bir de zayıflamak için tüketilen çaylardan bir tanesidir. Hızlı bir şekilde ödem atmaya yardımcı olması dolayısıyla kilo vermeye destekleyici çaylar arasında yer aldığı bilinmektedir.